Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Flood Escape oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada yanlış sesler geliyor. Pardon. <coughs> Ses 1 2 3. Evet, devam ediyoruz. Ay, efsane oğlum. Tamam. Pardon arkadaşlar, pardon. Tek elle oynamak zorundayım. Neyse. Ben bunu oynayacağım diyorum. Bence daha güzel. Kolayla mı oynasak ya? Ama videomu da açacağım. Kızı bileyim. Bu da zaten geçebilirim. Evet. Az önce gördünüz nasıl şey yaptığımı, hiçbir şey yok yani. Tablacığım sen git. Lan! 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 Oy! Arkadaşlar 2 dakika lütfen. Evet arkadaşlar, az önce kötü bir şey oldu. Ara sıra kesmek zorundayım artık. Kötü şeyler olursa tabii bu sıra keseceğim. Abi. Anam babam. Koş koş koş. Abicim. Da var değil mi? Anam. Babam sana geliyorum. Allah'ım sana geliyorum. Oha. Gitmişiz. Arkadaşlar ara sıra bir şeylere bakmak zorundayım. Lan beni de alın.
Oha. Abi şu an o kadar üzgünüm ki. Yani abi sal bu sal, herhalde üzgün olacağız. Ne güleceğiz mi? <laughs> Benim psikolojim bozuktu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yandan sesler geliyor, durun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oha. Yuh. Yani. Abi buna bas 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 bas. Hayır. Abi yine yenildik ya. Komik değil mi? Evet, şu anda yanımda bir takipçim var. <laughs> Değil mi komik? Değil mi? Komik değil mi? Koş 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 koş. Komik değil mi? Yanındaki takipçim gerçekten çok iyi bir takipçi. Hoppala. Tamam. <laughs> Yanındaki takipçim gerçekten çok iyi kalpli ya. Bana destek olmuş. 9000 abone getirecek diyor ama inşallah yalanlamıyordur. <laughs> Yalan atıyorum çocuk. Ne? Ne dedin? Komik mi yani bu? Komik mi? Komik mi? Evet, komik diye. Kapı. Lanet olsun, sadece ben varım burada. Koş koş koş. Anam babam, anam babam. Ben tam bir ıstakoz çocuğu. Kapağın içine düşmüyor. Kapağın içine düşmüyor. Lanet olsun. <laughs> Komik değil mi ya? Komik değil mi? Evet arkadaşlar, şu anda takipçim gerçekten çok komik. De bir yandan da güldürüyor. Değil mi? Çok komik takipçim ya. Ama arkadaşlar bu takipçim ne komik. Komik bir takipçim var be benim. Değil mi? Bana da ıstakoz diyorlar. <laughs> Lan takipçim öleceğiz. Bas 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 abi, bas bas bas. Lanet olsun takipçim. Komik mi ama bu ya? Takipçim. Takipçim komik bu. <laughs> Neyse takipçim bayağı bir gülüyor arkadaşlar. Şimdi komedi Türkiye. Burada Türkiye. La beni lan. Ya takipçim durun. Evet arkadaşlar, takipçim o kadar çok güldü ki. Çok az sonra. Sonra şurası. Yani arkadaşlar. Yoksa takipçim gülmek krizine girecek. Gerçekten ben de ya komik mi? Tatlı şu takipçim benim. <laughs> Ya şu anda takipçim bana yardım etmeye çalışacak. Bak yanında takipçim değil mi? Değil mi? Komik bu. Ya şu an takipçim komik diyor. Yani şey komik adam çünkü. Oy. Takipçim takipçim az kalsın ölecektim aslanım. Ay adama yazık öldü. Oo takipçim şu adama bak sen. Oha takipçim. Neyse arkadaşlar ben kapı kaçınca geleceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Takipçim gerçekten çok komik ama ben buraya geçeceğim. Öyle. En iyisi arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bir kazanma bile yaşanamadık. En iyisi bay bay. Neydi? Guides neydi? Takipçim sen de bay bay de. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlara bay bay de. Bay bay arkadaşlar. Takipçim konuşamıyor. Bay bay.